Filistinli bir kadın yukarıdan yağan bombalarla çocukları, kocası o evin altında kalmış. Ölmüşler. Çaresizlik üzerinde ellerini şöyle açmış bağırıyordu. Eyne ente ya Selahaddin, eyne ente ya Selahaddin diye bağırıyordu. Ey Selahaddin neredesin diye bağırıyor. Neden bu kadın neredesin ey mübarek diye bağırmıyor? Neredesin ey Kaddafi diye bağırmıyordu? Neredesin ey Zeynel Abidin diye bağırmıyordu? Neredesin ey Esad diye bağırmıyordu? Neredesin ey Demirel diye bağırmıyordu? Neredesin ey Saddam diye bağırmıyordu? Neredesin ey Hümeyni diye bağırmıyordu da sekiz yüz küsür sene önce yaşamış ve ölmüş bir insandan imdat bekliyordu. Bu İslam dünyasının en büyük çaresizliğidir. Başsız ve sahipsiz. O cahil, o kadın belki cahildi. O kadın belki okuma yazma bilmiyordu. O kadın belki hayatı boyunca Gazze'nin dışında bir şehri de görmemişti. Ve onun şuur altında bir gen "Eyne ente ya Selahaddin" diye bağırtıyordu onu. Selahaddin'den ümit bekliyor.